Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün Roadcraft'ta bu önümde gördüğünüz mavi çizgiyle e, çizili alanda bir asfalt çalışması yapacağız. Burayı bir yol yapacağız arkadaşlar. Çimento fabrikasına giden bir e, yol burası ama kum olduğu için arabalar geçemiyormuş. Biz burayı birazcık düzenleyip asfalt yapmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu elimde gördüğünüz graderle şu şeyleri buradan bir çıkarmam gerekiyor. Taşları, bakın şurada taş var. Kum düzenleme değil de şöyle bunu biraz aşağıya indir. İndir indir indir. Heh. Bunu böyle sol tarafa atalım. Tamam mı? Sağ tarafta da bir tane kaya var. Ondan sonra o kayayı da atalım. Daha sonra buraya kum dökeceğiz arkadaşlar. Ve üzerine bir asfalt döküp yolumuzu yapmaya çalışacağız. Şunu da şöyle atalım. Tamam, o kaya da öyle gitti. Bence güzel oldu orada. Şurada bir tane var. Onu da bir kaldırmayı deneyeceğim. Onu da kaldırırsak zaten yol açılmış oluyor direkt. Şöyle onu da o tarafa attım. Okey. Şimdi benim buraya e, kum dökmem lazım. Onun için şunu kaldıralım. Rider'imizi şuradaki asfalta çıkartalım. Kum döküp daha sonra düzleştirme işlemine başlayacağız. Şöyle bir çıkarsanız beyefendi hızlı bir şekilde, size zahmet be. Heh. Bunu böyle koyacağım. Üzerinden tekrar kumların gitmem gerekiyor. Kamyonum hemen arka tarafta. Şöyle taba basalım. Kamyonumuz şu olması gerekiyordu. Aynen de bu. Şimdi bunun arkasında zaten yeterince kum var. E, bittiği zaman G tuşu ile bu çimento alanında tekrar kum doldurabiliyoruz arkadaşlar buna. Ne oldu lan, kamyon çıkmıyor ha. Şimdi bundan yavaş yavaş döke döke gitmek gerekiyor. Eşit dökmek gerekiyor diye biliyorum. Yoksa yamuk olacak yol. O yüzden mesela bak şöyle açalım. Tamam mı? Şöyle hafiften döksün buraya. Hop tamam. Gel abi buraya. Birazcık da buraya dök. Hop tamam. Tamam lan. Neyse döke döke git aynen. Tamam oraya da dök. Dök hepsini buraya dök. Dök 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 dök. Tamam güzel oldu. Şimdi gelelim buraya. Bak asıl önemli nokta burası. Burada bir yokuş var ya. Burayı bir ayarlamak gerekiyor. Şimdi burada bir kapatalım şu kamyonumuzu. İçine tekrar kum dolduracağız. Şöyle G'ye bastım. Hayali bir gökyüzünden kum geldi arkadaşlar. <laughs> Nasıl oluyor bu bilmiyorum. Şimdi onu oraya koyduk, onu oraya koyduk. Tamam. Buraya birazcık dökelim. Şöyle tamam. Birazcık şuralara dökelim. Tamam. Bence işte bu çukura çok dökmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Aynen de böyle buraya. Hatta biraz daha mı şu aşağıya döksem ya? Ortalı. Şunu bir kapat da gözümüz bir görsün. Bunu bir kapat. Kapat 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 kapat. Tamam. Şimdi şu arka tarafa biraz daha dökeceğim. Çünkü orası yüksekte kalıyor dediğim gibi. Çok fazla yokuş olmasın. Sen bir yandan da bizim kumumuzu doldur. Kumu doldururken hareket de edebiliyoruz enteresan bir şekilde. Kaldır buraya biraz dök. Şuraya dökmeni istiyorum. Dök abicim. Hop tamam. Ee, hocam ustam. Tamam bu kadar yeter buraya. Heh, döke döke git. Aynen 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 aynen. Bak gördün mü, o kırmızılık sıkıntı işte. Ya kırmızılık sıkıntı değil de orada bir yükseklik, yükseklik oldu. O olmasaydı iyi olacaktı. Tamam kapat. Doldur abi. Bir daha doldurmamız lazım. Doldur. Şimdi şuraya az döktük. Gel geri. Şuraya bir daha dökeceğim. Dengeli yapmaya çalışıyorum. Bak yükseldi, gördün mü yol? Bak şu araya dökmemişiz. Şu araya da dökelim. Bak yükseliyor. Orası güzel oldu. Bence yeterli orası. Geldi sıra buraya. Buraya da döktük mü bu iş tamamdır. Çok dengeli döktüm diye düşünüyorum ama hadi bakalım. Umarım öyle olmuştur. Şimdi şöyle dök. Gel abi. Döke döke gel. Döke döke gel. Aynen öyle. Aynen öyle. Yol nerede, biz nereye döküyoruz? Birazcık dışa dökmüşüm. Heh. Çok mu yüksek oldu? Yo, iyi oldu. Kamyonu indir. Damperi. Tamam. Bir de şu uca döktüm mü tamam ya. Hepsini de buraya dök. Okey. Kapat abi şunu. Kapat. Sen burada dur. Lazım olabilirsin bize. Tam kapan. Heh. Şimdi şu düzenleyiciye bir geçelim bakalım. Gerçekten istediğimiz gibi bir kum dökmüş müyüz? Yeterince güzel döküp de dümdüz bir yol yapabilmiş miyiz? Engenin, engebenin az olması lazım. Şimdi şöyle bir ikiye basıyorum. Grader modundan kum düzenlemeye geliyorum. Ve buradan artık bu kum düzenleyen bir grader haline geliyor. Bizim hiçbir şey yapmamız gerekmeyecek. O kendisi üzerinden geçince düzenleyecek arkadaşlar. Haydi bakalım. Başladık. İşte burası çok kritik. Ne olur düzgün olsun ya. Şöyle. Düzenliyor musun? Düzenliyorsun. Burası benim için kritik. Burada çok eğim olmasın. Başka bir şey istemiyorum. Aynen bak oradaki kumları yayıyor şu anda sağa sola. Aynen de böyle. Tamam, çok dengeli dökmüşüz gerçekten. Vallahi tek seferde çok dengeli dökmüşüm.
Bir bakayım. Of. Ne diyorsun ya? Vallahi şahane dökmüşüz. Bir kere daha geçsek mi ya üstünden? Bir kere daha geçelim, tam düz olsun arkadaşlar. Ondan sonra oraya zift dökmeye başlayacağız. Bir de bu taraftan geçeyim üzerinden. Şöyle gel. Heh, adeta yol yapımı için yaratılmış. Küçükken graydermişim arkadaşlar ben. <laughs> Burayı düzelt abi. Bak şurada bir yamukluk var ama. Silindirle üstünden gidince sanırım düzelir ya. Silindirle gidersek düzelir diye düşünüyorum. Mis gibi oldu oğlum. Hangi çimento fabrikasının böyle güzel yolu var ki? Okey. Acaba buraya da mı dökmemiz gerekiyordu? Bilemedim. Tamamdır abi. Şöyle kenarda bir yerde dur. Şöyle bir yerde dur. Okey. Ben gidiyorum zift makinesini almaya. O da işte burada. Şu. Aynen de bu. Bunun kullanımı çok zor işte. Böyle birazcık buz pateni yapar gibi oluyor insan bunu kullanırken. Sağa sola çok fazla kayıyor çünkü arkadaşlar bu alet. Bak gördün mü dönüş şeklini? Acayip bir dönüşü var. Şimdi ee, etkinleştir bakalım. Hadi bakayım. Haydi go. Ziftimiz geldi. Olabildiğince yavaş gideceğim abi. Yavaş ve böyle hani çok seri hareketler de yapmayacağız. Sağa sola kırarken çok hızlı yapmayacağız bu hareketi. Şöyle tam düz açıdan bakayım ki başıma bela gelmesin. Bak sarı oluyor, gördün mü? Güzel döküyoruz çünkü. Bak görüyor musun? Şahane zift. Kaliteli ha, öyle boş beleş değil. Aha. Aha bak yoldan çıkmaya başladık. Kapat şunu. Gel abi. Gel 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 gel. Sıcak ziftin üstünde. Etkinleştir. Tekrar gideceğim oradan. Orası bir yamuk oldu çünkü. Tamam bak şu anda düzelttik. Güzel. Güzel. Sağ tarafta e, birkaç tane görev daha var. Alandaki nesneleri temizle diyor arkadaşlar. O da yukarıda çimento fabrikasının orada boru falan düşmüş böyle sağa sola. Onları düzenlemeyi istiyor da ondan hani çok şey bir şey yok. Alıp direkt boruları düzenliyorsun. Ama şurası bir yamuk oldu ha. Bak onu bir yolu bir kabul etmeyebilir. Orada bir açıklık var ya bakın şurada. Gördün mü? Oraya zift dökemedik. Demek ki orada bir yanlışlık var. Ya kumu fazla döktük ya da tam düzleştiremedik. Sırf o yüzden saymayabilir bu arada. Bir kere daha geçeyim de ben oradan, ne olur ne olmaz. Artık o yüzden saymazsa da yapacak bir şey yok. Bak kapatamıyor orayı, gördün mü?
Tamam, düz devam. Elimizdekiyle yetineceğiz abicim. Düz devam, güzel. Biraz daha bence sağlı gitmeliyim. Evet. Foşur foşur sesleri geliyor bak. Tamam, güzelsin. Daha sonra silindirle üzerinden geçmemiz gerekecek. Güzel döktük, güzel düzleştirdik de. Aha. Ne oldu lan, bu kaldı burada? Hadi, hadi. Hadi oğlum. Heh, gidersin gidersin. Düşük vites açık kalmış da o yüzden gitmedi. Okey, şu anda olmuş gibi gösteriyor ama. Dur lan, geri gel. Oraya niye dökmedin? Sanırım olmayacak ya. Kabul etmeyecek gibime geliyor ama bakalım. Şuraya da dök. Dök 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 dök. Tam asfaltla birleştir. Okey. Şimdi seni de şuraya koyalım. Şurada. Heh. Bak işte bu sıkıntı ha. Hadi bakayım. Düzleştireceğiz. Düz, düzleştirdikçe kabul edip etmediğini göreceğiz arkadaşlar. Şöyle gel. Bakalım. Oy, dümdüz yapıyor. Bakalım. Evet, buraları kabul etti. Ama şu ortayı kabul etmeyecek bence. Yavaş gidelim de biz. Başımıza iş almayalım. Hadi oğlum, yeşil ol. Burası oldu ama şurası bir tık sıkıntı. Burası yeşil olursa hiç korkmam vallahi. Hadi. Hadi. Yes. O zaman kabul ettin. Okey. Orası bir çukur oldu ama belediye iyi çalışamamış. Ama yine de kabul ediyor. Güzel. Ne oldu? Fışır fışır bir ses geldi. Bak direkt onaylayacak o zaman şu anda. Öyle düşünüyorum. Hadi oğlum. Nice. Ve bitiyor galiba. Yapıştır. Birleştir. Hadi koçum. Aktif et. Aktiflikten çıkar görevi. Hadi. Sonuna kadar mı gitmemiz gerekiyor? Ha bak işte, gördün mü? Kabul etmedi. Kabul etmedi. Acaba buraya da mı zift dökeceğiz? Burası tamam. Şurada sıkıntı var ya. Şurada. Bir dakika, orada düzleştirmediğim bir yer mi var acaba? Bir saniye. Hatta orada kum da yok gibi lan sanki. Aynen öyle. Bir dakika, oraya bir hafiften bir kum dökeceğim arkadaşlar. Şöyle çok az. Çok fazla değil, çok az. Gel geri. Baksana, oraya dökmemişiz. Tamam. Hafiften aç. Yok yok yok, çok değil, çok değil. Ya aslında fena da olmadı. Dur indir. Şöyle oraya bir kere daha dökeceğim. Bakalım kabul edecek mi? Ulan arabaların hepsini de buraya yığdık.
Hafiften dök. Biraz daha. Okey, gel bakayım, dur burada şimdi sen. Şimdi bir bakacağım. Ee, geçelim abicim şu kepçemize. Döndürelim. Burayı düzleştirip zift dökünce kabul et. Lütfen bak. Hop. Oh. Bence oldu oldu. Aynen oldu. Şurası bir yamuk kaldı. Orayı da düzelteceğim. Gel abi. Go. Tamam. Şimdi buraya zift dökelim. Devamı gelsin. Biraz böyle sanki fazla polyanı gibi oldu ama <laughs> yine kabul etmeyecekmiş gibi hissediyorum ama bakalım. Sen de burada dur. Ee, zift makinesi. Hangisiydi? Şuydu. Evet, dön bakalım. Dönebilecek misin? Bu dönüyor da silindir dönemiyor arkadaşlar. Şöyle geldim. Buradan o tarafa doğru dökeyim. Şöyle gel. Şöyle gel. Hı. Aha, kum fırtınası geliyor. Dur. Etkinleştir. Dök bakalım. Dök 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 dök. Şu kum fırtınası çok kötü. O gelmeden dökeydik iyiydi. Heh. Bırak şimdi bunu. Tamam, şimdi olacak. Şimdi olacak. Yalnız şu silindiri çevirme konusu tam bir sıkıntı arkadaşlar. O oradan dönmeyecek gibi. Dur bakayım burada. Ee, şu. Gel abicim. Aynı zamanda da düzenlemiş oluyorsun. Oo, göz gözü görmeyecek bak. Şöyle geldin. Of, kör oldum. Yap bize yeşil. Yap bize yeşil. Hadi. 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 Yes. Yol yapımı tamamlandı ama böyle bırakmayacağım. Şu yolun son halini bir kum fırtınası bitince görelim arkadaşlar. Bekleyeceğim fırtınanın bitmesini. Fırtına bitsin, beraber bir nasıl yol yapmışız. Kamyonun üzerinden geçip oraya bakalım. Fırtına bittiğinde görüşelim efendim. Evet hanımlar beyler, bakın kum fırtınası bitti ve bizim yaptığımız yolda işte böyle şu asfalttan bir geçelim ya. Çok tatlı olmuş ha, bak sıfır. İlk geçişi ben yapıyorum. Hadi bakayım. Çok sağlam yaptık oğlum. Buradaki eğimi çok iyi ayarladık. Bak burası ne çok dik oldu ne çok böyle düz oldu. Gayet tatlı yaptık. Yolumuz bu şekildedir. Arkadaşlar kum fırtınasından sonra bir görme fırsatımız oldu. Bu da Roadcraft'ın demo versiyonundan küçük bir böyle yol yapım kısmıydı. E, full sürümü çıktığında belki full sürümünü de alıp diğer farklı görevleri yaparız. Efendim teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.